Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte seyahat çantası çalışacağız. Bunun için pamuklu kalın kumaş tercih ediyorum çanta için. Astar için de file kumaş kullanacağım. Sizler normal astarda kullanabilirsiniz. Askı için de poplin kumaş kullanacağım. Evimizdeki malzemeleri değerlendiriyoruz. Kalın kumaş olmasına dikkat ediyoruz ve 60 santim uzunluğunda normal fermuara ihtiyacımız var. Çantayı daha ufak çalışmak isteyenler fermuar boyutunu ona göre ayarlayabilirler. 60 santim uzunluğunda normal fermuar kullanıyorum. Yapmış olduğumuz çalışmayı pratik bir şekilde çalışacağız. Çok fazla cep olmasına ben dikkat ettim. Bunun için de şimdi çalışmamıza biz başlayalım. 60 santim eninde, 52 santim uzunluğunda iki tane parçaya ihtiyacımız var. Şimdi bu parçaların çizimini yapacağız kumaşımıza. Çizimimi yapıyorum. Bu yapmış olduğunuz seyahat çantasıyla arabada, bagajda bütün eşyaları tek bir valize koyduğunuzda eşyalar çok çabuk karışabiliyor. Özellikle hem çocuklarınki ile yetişkinlerinki birbirlerine karışıyor. Bu nedenle her bir aile bireyine bu şekilde çanta yaparsanız eşyalarınız bagajda çok daha düzenli olacak veya bir yere giderken de aynı şekilde kolaylık sağlayacak size. 60 santim eninde, 52 santim boyunda iki tane parça keseceğiz. Bunun için de çizimleri birkaç yerden alıyoruz. Bunun nedeni de yamuk olmaması için.
Plaj çantası olarak da kullanılabilir.
Bu yapacağınız çalışmayı plaj çantası olarak da kullanabilirsiniz. Yani çok amaçlı, işinize yarayacağını düşündüğüm bir parçayı sizinle paylaşmak istedim. Çünkü ben hem kendim hem çocuklarım için böyle çantayı hazırladım. Bir tanesini de sizler için videosunu hazırladım ve paylaşıyorum şimdi. Çizimi yaptıktan sonra aynı anda iki kumaşı da kesiyoruz. Kumaş katı olan kısmı da ayırıyoruz. Şimdi astar kısmına başlıyoruz. Astar olarak ben file tercih ettim. Ama sizler isterseniz poplin veya ince astarlı kumaş da tercih edebilirsiniz. Yine 60 santim eninde 52 santim uzunluğunda kesmiş olduğumuz parçalara göre aynısından iki tane daha astar kesiyoruz. Önce biçkilerimizi hazırlayacağız. Daha sonra dikim aşamasına geçeceğiz. Kat olan kumaş yerini de kesip ayırıyorum ve böylelikle 4 kat kumaşımı elde etmiş oldum. İkisi astar, ikisi kumaş.
Sonrasında kalan parçalardan cep için biçki yapacağız. Cep ölçüsü sizin kişisel zevkinize de göre değişir. Ben iki tane dışına, bir tane de içine cep hazırlayacağım. 32 santim eninde, 31 santim uzunluğunda. Kare de olabilir. Bu ölçüler sabit ölçü değil. Sizin elinizdeki kumaşların boyutuna göre değişir. Burada benim size anlatmak istediğim bu kesmiş olduğumuz parçaları nasıl dikeceğiz? Bu konu hakkında bilgi vermek. İki tane dış için cep hazırladım ve kalan kumaşı da 50 santim uzunluğunda, 25 santim boyunda, bir tane de astarın içerisine dikmek için cep hazırlayacağım ve buna bölüm bölüm dikişler koyacağım. Tek bir ceple bölmeli olarak eşyalarınızı koyabilirsiniz. Şu an çantayı 60 santimin tam ortasını 30 santimden katlıyorum. Ceplerimi de katlıyorum aynı şekilde. Tırnak ütüsü yapıyorum burada. Amacım cepleri tam orta kısma böyle tırnak işareti almış olduğum kısımları üst üste denk getiriyorum. Altta bir yaklaşık 4 santim kadar mesafe bırakıyorum. Kalan boşlukta üstte ne kadar kalırsa. Ve şimdi cepleri iğneliyorum böyle üstüne. Aynı şekilde diğer cebi de iğneliyorum. Dikim aşamasına öncelikle ceplerle başlayacağız. Ölçmeden pratik bir şekilde ceplerimizi yerleştiriyoruz ve iğneliyoruz. İğneleme işlemini yaptıktan sonra cep ağız kısmını dikeceğiz. Önce 1 santimden sonra 2 santim olacak şekilde dikiyoruz ve yanları da birer santimden katlıyoruz. 3 tarafında makine dikişini yapıyoruz. Cep ağız kısmını ayrı olarak dikiyoruz. Her iki tarafta da birer santimden aynı işlemi uygulayarak cep çalışmamızı tamamlayacağız. Şimdi astar için kesmiş olduğumuz cep kısmına başlıyoruz. Kenarlarda eşit şekilde boşluk kalacak şekilde astarın üzerine yerleştirdim ve cep ağız kısmı dikilecek. Sonrasında da birer santim dikiş payı olarak içeri katlayıp dikeceğiz ve sonra böyle orta kısımdan cep için bölmeler yapıp bu dikişleri dikeceğiz. Şimdi dikim aşamasına başlıyoruz. Önceliğimiz cebin ağız kısmı.
Önce yarım santimden katlıyorum. Daha sonra 2 santim kadar katlama işlemi yapıyorum. Ve sonrasında 1 santimden katlıyorum bu şekilde. Teyel de yapabilirsiniz zorlanacağınızı düşünüyorsanız. Kumaş kalın olduğu için ve kaymadığı için dikimi oldukça rahat. Böylelikle cebin ilk aşamasını tamamlamış oldum. Aynı şekilde diğer cebi de yapacağız. Cebin kenarlarını 1 milimden çıma dikişi yapıyorum ben. Eğer isterseniz yarım santim daha yanından dikiş yapıp hem çıma hem gaze dikişi de uygulayabilirsiniz. Yani çift dikiş de yapabilirsiniz. Ben böylelikle üst ceplerimi bitirdim. Şimdi astarın cebine geçiyorum. Yine cebin ağzını dikiyorum. Ağız kısmında önce yarım santimden daha sonra 2 santim kadar katladım ve kenarlarından yine 1 santim dikiş payı verip dikiyorum. Astar kısmında file kullanmadım cep torbası için çünkü daha çok esneyeceğini düşündüm ve bu şekilde parçada kaldığı için bunu değerlendirmek istedim buradaki kalan parçayı. İsterseniz astardan da bu cebi uygulayabilirsiniz. Ve sonrasında tekrar ikiye katlıyorum. Tekrar bir daha ikiye katlayarak iğneliyorum. İğnelememdeki amaç da eşit şekilde cebe bölmeler dikebilmek. 3 tane dikiş yapacağım. Böylelikle de 4 tane bölme elde etmiş olacağım. Buraları dikiyoruz şimdi. Şimdi dikim aşamasına geçiyoruz. Bu çantanın dikim aşaması size ilk etapta karışık gelebilir. Aslında dikimi oldukça basit bir çanta. Alıştıktan sonra sevdiklerinize hediye olarak bile yapabilirsiniz. Kendi el emeğinizi hediye ederek çok daha güzel hediyeler verme imkanı bulursunuz. Böylelikle cep torbası kısmını da bitirdikten sonra askıya başlıyoruz. Askı için de fermuarım benim turuncu, askı ile uyum sağlaması açısından evde kalan poplin parça kumaş vardı. Onu değerlendiriyorum. İsterseniz siz çantanın kendi renginden de yapabilirsiniz. Bu şekilde ikiye katlayıp makine dikişini yaptıktan sonra yarım santimden payını kestim ve dikiş payına çengelli iğne takıyorum. Çengelli iğneyi taktıktan sonra da Pratik bir şekilde çevirme işlemi uygulayacağız. Bu şekilde sonuna kadar getiriyorum ve böylelikle çevirme işlemini pratik bir şekilde gerçekleştirdik. Ütü yaptım ve daha sonra ortadan ikiye kesip iki tane askı elde edeceğim. Askının boyunu ben 62-65 santim diyorum ama hani net bir ölçü değil. Sizler daha uzun veya daha kısa tutmak isterseniz ölçüde değişiklik yapabilirsiniz. Ve şimdi burada dikkat ettiğimiz kenar kısımların dördü de eşit olacak. Kenarlarda yaklaşık bir 15 santim kadar ben mesafe bıraktım. Bu yeterli oldu. Ve şimdi askıları iğneliyorum. İğneledikten sonra da fermuar çalışmasına başlıyoruz. Dikkat ettiyseniz fermuarın şu an tersini dikiyorum buraya. Yani daha doğrusu iğneliyorum. Aynı şekilde diğer tarafında ters olacak şekilde iğneliyorum. Burası bu şekilde oluyor. Ve bu şekilde fermuarın kenarlarından makine dikişi yapacağız. Daha yakından gösterelim. Bakın iğneleme şekli bu şekilde. Fermuarın kenarından dikiş yapacağız. İsterseniz burada normal fermuar ayağı da kullanabilirsiniz. Ama ben ayak kullanmadan dikişimi yaptım. Yani çok fazla fermuarın böyle dibinden dikmesem de bu beni rahatsız etmedi. Çünkü turuncu olduğu için gözükmesini istedim. Normal fermuar ayağıyla da daha yakından dikme şansınız var. Şimdi diğer tarafın makine dikişini yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi fermuarın şu an tersi aslında. Fermuarımızı diktikten sonra kapatıyoruz. Kontrol ediyoruz. Herhangi bir sıkıntı yoksa iğneleri çıkartıp askılardaki astar kısmına başlayacağız. Bu aşamada ütü de yapabilirsiniz isterseniz açarak kumaşı. Astarın iğnelemesini bu şekilde yapıyorum. Ve buradan makine dikişi yapacağız şimdi. Bu çantayı yapmaya alıştığınız zaman aynı anda hem fermuarı hem astarı dikip araya fermuarı koyduğunuzda kumaşla astarın arasına fermuarı yerleştirdiğinizde üçünü aynı anda da dikebiliyorsunuz. Astar, fermuar ve kumaş olarak dikimi tek seferde de yapabiliyorsunuz. Şimdi diğer tarafını da astarını dikeceğiz.
Ve bunu yaparken de cep torbası bakın bu şekilde tersten düze doğru olacak. Ve şimdi astarın dikişini dikiyoruz. Biraz önceki dikmiş olduğumuz dikişin aslında üzerinden bir dikiş daha yapmış oluyoruz. Fermuar dikişinin üzerinden bir dikiş daha yapıyoruz. Aslında iki dikiş olmasının avantajı da askılar daha sağlam oluyor. İsterseniz bu dikişi yaparken askıları fermuara dahil etmeyip sonradan da üzerine askı dikişini yapabilirsiniz. Ama bu dikiş hem pratik hem de temiz bir dikiş oluyor. Dikişi yaptıktan sonra astarın böyle sürekli çıkıp fermuara sıkışmaması için fermuar üzerindeki astardan, yani astarın üzerinden çıma dikişi yapıyorum. Bu bir püf noktası. Eğer bu dikişi yapmazsanız sürekli astar fermuara sıkışır ve kısa bir süre sonra fermuar bozulur. Evet, bittikten sonra bu şekilde görünüyor. Çantamızın düz kısmı bu şekilde oldu ve katlıyorum. Katladıktan sonra da son dikiş aşamalarımıza başlıyoruz. Buradan başlıyorum, dikiyorum. Astarda çevirebileceğiniz kadar boşluk bırakıyorsunuz ve sonrasında devam ediyoruz. Buradaki dikim aşamasındaki püf noktasını verelim. Boşluğu evet bırakacağız. Fakat dikişinizi yaparken buradaki birleşim yerindeki fermuarın dikiş payı astara doğru yatacak. Yani kumaşa doğru değil, fermuarın dikiş payı astara doğru yatacak şekilde makine dikişini dikkatli bir şekilde iğneyi kırmadan yapmanız gerekiyor. Çünkü orada fermuarın dişlerinin kalınlığı var. Yavaş geçmeniz gerekiyor makine dikişini. Makine dikişini yaptıktan sonra şimdi çevirme işlemine başlıyoruz. Bu arada şunu da söyleyelim. Bu makine dikişini yapmadan önce muhakkak fermuarınızın açık olması gerekiyor. Eğer fermuar kapalı olursa dönme işlemi olmuyor. Yani çeviremiyorsunuz. Bu çok çok önemli bir püf noktası. Çantanın kenarlarını dikmeden önce muhakkak fermuarınızın açık olması gerekiyor. Ve şimdi son bir dikişimiz kaldı. Astarda çevirmek için boşluk bıraktık. Bu dikişimizi tamamlayacağız ve çantamız bitmiş olacak. Buradaki boşluğu çima dikişi yaparak 1 milimden makine dikişi yapıyorum ben.
İsterseniz gizli dikiş de yapabilirsiniz elde. Bu dikiş olmasın derseniz ama zaten astarda olduğu için çok belli olmuyor zaten. Ve böylelikle çantamı tamamladım. Bugün sizlerle birlikte seyahat çantası çalıştık. Bu çantayı isterseniz plaj çantası olarak da kullanabilirsiniz. Daha küçüğünü yapıp çocuklarınız okula giderken ek kurslara gittiklerinde onların kitaplarını dahi koyabilirler. Gördüğünüz gibi yapmış olduğumuz çalışma oldukça pratik bir çalışma. İşinize yarayacağını düşündüğüm bir çalışma. Hem içinde hem dışında cepleri olan bu şekilde bölmeli. Şimdiden deneyecek arkadaşlara kolay gelsin. Eğer çalışmamı yararlı bulduysanız paylaşın ki başka insanlar da faydalansın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da zil simgesine tıkladığınızda yeni videolardan haberdar olacaksınız. Videoları paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.